Merhaba arkadaşlar, çözeltiler konusuna devam ediyoruz. Ee, çözeltiler konusu çok geniş bir konu. Ee, o yüzden dört beş parça olabilir. Ee, şimdi molar derişimde en çok zorlanabileceğiniz kısma geldik. İyon derişimi denen bir bölüm var. Ee, şimdi iyon derişimi hesaplamalarına geçmeden önce kök iyon denen bir kavram var. Bunu bir hatırlayalım. Çünkü soru çözümlerinde buna ihtiyacımız olacak. Kök iyonu bir tanımlayalım bakalım. Kök iyon neydi? Kök iyon yüklü yüklü atom gruplarına denir. Ne demek istiyoruz? Yani bir bileşik imajı bize verir. Mesela S O üç, yani bir bileşik gibi kimyasal bir formüle sahiptir ama üzerinde yük vardır. iki eksi şeklinde yükü var. Bu onun, bu yapının, bu kimyasal türün bir bileşik olmadığını, bir kök iyon olduğunu bize ifade eder. Mesela bir başka kök iyon örneği C O üç iki eksi. Mesela bu da aynı şekilde bir bileşik imajı verir ama bileşik değildir çünkü üzerinde yük vardır. Mesela P O dört üzerinde bir yük var. üç eksi şeklinde. Bu da bir kök iyondur. Mesela N H dört artı gibi. Bunlar arkadaşlar kök iyon diyoruz. Peki bunların e, önemi e, nedir? Önemi şu: bunlar e, bir bileşik içerisinde bulundukları takdirde e, tek başlarına bir blok halinde dururlar. Kendi içerisindeki atomlara ayrışmazlar. Örneğin e, mesela diyelim ki magnezyum sülfat olmuş olsun. Bu magnezyum artı kükürt artı iki tane oksijen şeklinde bir iyonlaşma denklemi olmaz. Zaten iyonlar yok, görüyorsunuz. Yani şuradaki şu yapı, yani S ve S O dört, şuradaki S O dört iyonu bu şekilde arkadaşlar S ve iki tane oksijen şeklinde ayrışmaz. Yani bunu blok halinde bırakmamız gerekiyor. O zaman doğrusunu yapalım bakalım. Nasıl olması lazım doğrusu? Magnezyum metali var zaten. Magnezyum metali ile magnezyum metali ile geri kalan kısmı S O dört iki eksi iyonu şeklinde olmuş olur ve dolayısıyla iyonlaşma denklemi bu şekilde olması gerekiyor. Peki bir çözelti içerisindeki iyon derişimini nasıl hesaplayacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi diyelim ki sıfır nokta iki molar e, kalsiyum bromür çözeltimiz olsun. Bu çözelti içerisinde hangi iyonlar var? Bu çözelti içerisinde bir kalsiyum iyonu var. Kalsiyum iyonu var. Bir de arkadaşlar brom iyonu var. Şimdi bu iyonların derişimlerini ayrı ayrı bulurken şöyle yapmamız gerekiyor. Çözeltinin derişimi ile arkadaşlar iyon sayısı çarpım konumundadır. Yani şöyle yapacağız. Kalsiyumun Kalsiyum iki artı iyonunun derişimini mi bulmak istiyoruz? O zaman şunu yapacağız. Çözeltinin derişimi ile iyon sayısını çarparsak bize o iyonun arkadaşlar derişimini vermiş olur. Çözelti derişimi sıfır nokta iki, iyon sayısı bir, yani kalsiyumdan bir tane iyon var. Dolayısıyla sıfır nokta iki molarlık bir e, kalsiyum derişimi olmuş olur. Peki brom derişimimiz ne kadar? Brom eksi derişimini bulalım aynı şekilde. Yine ne yapacağız? Yapacağımız şey deminki gibi çözelti derişimi ile iyon sayısını çarpıyoruz. sıfır nokta iki çözeltinin derişimiydi. İyon sayısı, yani bromdan iki tane iyon var. O zaman ne yapar? sıfır nokta dört molar da bromdan olmuş olur. Şimdi o zaman buradan bir çıkarım yapıyoruz. Şöyle diyoruz. Bir çözelti içerisindeki iyon derişimini bulurken, iyon derişimini bulurken şunu yapmamız lazım. Çözelti derişimi, çözelti derişimi ile iyon sayısını, sayısını çarpacağız. Şimdi çarpma işlemi yaparken sıkıntı yaşayacağımız şeylerden bir tanesi şu. Mesela sıfır virgül iki molar magnezyum sülfat çözeltisi olsun. Şimdi buradaki magnezyum derişimini bulmakta bir sıkıntı yok. Magnezyumdan zaten bir tane var. Onda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Magnezyum iki artının molar derişimi sıfır nokta iki çarpı bir tane var magnezyumdan sıfır nokta iki <clears throat> molar olmuş olur. Burada esas sorunu e, sülfatın derişimini de yaşıyoruz. Bulurken yaşıyoruz. Şimdi sıfır nokta iki ile önce yanlışı gösterelim. sıfır nokta iki ile öğrenci dört sayısını çarpıyor. Yanlış olanı gösteriyorum önce. S O dört eksi iki eşittir sıfır nokta iki çarpı dört diyor. Niye dört ile çarpıyor? Çünkü altta dört sayısını görüyor. Peki burada soralım bakalım. Ee, burada hangi iyonlar var? Burada hangi iyonlar var diye soru sorduğumuzda burada magnezyum iyonu var. Bir de sülfat iyonu var. Peki buradaki dört kime ait? Sülfata ait değil. Eğer sülfata, sülfata ait olmuş olsaydı bileşiğimizin formülü şöyle olacaktı. S O dört parantez dört şeklinde olacaktı. Demek ki sülfattan dört tane yok. O zaman sülfattan bir tane var anlaşılıyor. Yani sülfatın etrafında herhangi bir parantez işareti olmadığından sülfatın bir tane olduğu anlaşılıyor. O zaman dört ile çarpmayacağız, bir ile çarpacağız. Çünkü sülfattan bir tane var. O zaman sülfatın derişimi de sıfır nokta iki molar olmuş olur. Yani buradan şunu anlıyoruz. Demek ki eğer bir kök iyondan birden fazla olursa bir parantez belirtiyor. Mesela diyelim ki sıfır virgül iki molar magnezyum nitrat. Şimdi bak dikkat edin. Nitratın parantezin dışında bir iki var. Buradan şunu anlar öğrenci. Nitrat kök iyonundan, şu kök iyonundan iki tane var demektir. Ama bir parantez belirtmemişse, şuradaki magnezyum sülfatta olduğu gibi bir parantez belirtmemişse o iyondan bir tane olduğu anlaşılmış olur. Şimdi ufak bir özet yaptıktan sonra bu şekilde e, örnek çözümlerimize geçelim.
Mesela demiş ki <clears throat> iki yüz mililitre sıfır nokta dört molar kalsiyum klorür çözeltisine iki nokta yirmi iki gram kalsiyum klorür katısı ilave edilip tamamen çözündüğünde oluşan çözeltinin klor molar derişimi kaç olur demiş. Şimdi bir kere e, kalsiyum klorür eklenmesi mol miktarını etkileyeceği için önce eklenen bu kalsiyum klorürün kaç mole denk geldiğini bulalım. Neden mol bulacağız? Çünkü M eşittir N bölü V formülümüzde molle işimiz var. Derişimle mol arasında <clears throat> bağlantı kuracaksak o zaman gramla mole geçiş yapmamız gerekiyor. O zaman N eşittir N bölü M A'dan ilave edilen kalsiyum klorürün kaç mole denk geldiğini bulalım bakalım. E, kütlesi iki nokta yirmi ikiymiş. Mol kütlesini bize yüz on bir olarak vermiş. yüz on bir. iki yüz yirmi ikiyi yüz on bire bölsek iki çıkacaktı. Demek ki sıfır nokta sıfır iki mol olmuş olur. Şimdi bu ilave edilmesi gereken, ilave edilmesi gereken kalsiyum klorür. Peki bizim elimizde ne kadar kalsiyum klorür var? Onu da M eşittir N bölü V'den bulacağız. Bulalım bakalım. sıfır nokta dört molarmış. Mol miktarını bilemiyoruz. Kaç mol daha eklenenin e, mol miktarını bulduk ama önceki çözeltide ka- kaç mol kalsiyum klorür var bunu bilemiyoruz. Bunu bulmaya çalışacağız. Çözeltinin hacmi iki yüz ama onu litreye çeviriyoruz. sıfır nokta iki yapıyoruz. O zaman N ne yapar buradan? Çarptığımız zaman sıfır nokta dört ile sıfır nokta ikiyi çarparsak ne yapar? sıfır nokta sıfır sekiz mol olmuş olur. Şimdi bu baştaki. Baştaki. Bu da ilave, şuradaki de ilave edilen. O zaman ne yapacağız? Yeni durum, yeni durum. M eşittir N bölü V'den sıfır nokta sıfır sekiz vardı. Üzerine sıfır nokta sıfır iki ilave edildi. Bölü çözeltinin hacmi ne kadar? iki yüz mililitre. Yani yine sıfır nokta iki. Çözeltinin hacminde bir değişiklik <clears throat> olmaz. Yani katı bir madde çözündüğü zaman çözelti hacmi değişikliği dikkate alınmaz. Buradan ne yapar? sıfır nokta bir bölü sıfır nokta iki yapar. Yani sıfır nokta beş molar olmuş olur. Neyi bulduk biz şu anda? Kalsiyum klorürün çözeltisinin yeni derişimini bulduk. Kalsiyum klorürün yeni derişimini bulduk. Peki bizden ne istiyor? Bizden bu çözelti içerisindeki klor derişiminin ne olduğunu soruyor. Dolayısıyla ne yapacaktık? Çözeltinin derişimi ile iyon sayısını çarptığımız takdirde bize <clears throat> o iyonun derişimini vermiş olacaktı. O zaman ne olur? Klor eksinin derişimi eşittir sıfır nokta beş çözeltinin derişimi çarpı iyon sayısı, iki tane var iyondan. iki tane var. Oradan ne yapar? bir molar olarak bulunmuş olur klorun derişimi. Evet.
Bir başka sorumuz, nitrat iyon derişimi sıfır nokta beş molar olan magnezyum nitrat çözeltisinin bir litresinde kaç mol magnezyum nitrat çözülmüş? Şimdi soruyu bizden, bize tersinden soruyor. Çözeltinin derişimi belli değil. Bakın dikkat edin. sıfır nokta beş molar vermiş ama bu sıfır nokta beş molar nitrata ait. Yani çözeltinin derişimi değil. <clears throat> O zaman şöyle yapalım. Çözeltinin derişimini bilmiyoruz değil mi? Çözeltinin derişimine x molar diyelim mesela. Magnezyum nitrat çözeltimiz bu. Şimdi bu çözeltideki nitrat derişimi kaçtır deseydi <clears throat> ne yapacaktık? Çözeltinin derişimi ile iyon sayısını çarparak nitrat derişimini bulmuş olacaktık değil mi? Yani N O üç eksinin derişimi eşittir. Çözeltinin derişimini x dedik. İyon sayısından <coughs> iki tane var. E bunun sonucu kaç olacakmış demek ki? sıfır nokta beş olacakmış. Diyor ki bana sıfır nokta beş molar nitrat var. E o zaman x'i buradan yalnız bırakırsak ne yapar? sıfır virgül yirmi beş molar olmuş olur. Şimdi bulmuş olduğumuz şey ne? Çözeltinin derişimi. Çözelti derişimini bulduk. Şimdi çözeltinin derişimini bulduk. Çözelti derişiminden yola çıkarak ne yapacağız şimdi? M eşittir N bölü V'den çözülen maddenin mol miktarını bulacağız. Çözelti derişimine sıfır nokta yirmi beş dedik. Eşittir mol miktarını bilmiyoruz. Onu istiyor zaten bizden. N bölü çözeltinin hacmi ne kadar? bir litreymiş. Buradan N'i yalnız bıraktığımız takdirde ne yapar? sıfır nokta yirmi beş mol olarak bulunmuş olur. Evet, şimdi grafik sorusu var. Güzel bir soru bu. Demiş ki sıfır nokta bir molar yüz mililitre doymamış e, kalsiyum bromür çözeltisini sabit sıcaklıkta işte sıfır nokta iki molar yüz mililitre e, sodyum bromür, sıfır nokta bir molar iki yüz mililitre kalsiyum klorür, sıfır nokta bir molar üç yüz mililitre magnezyum bromür çözeltilerinden e, hangileri ayrı ayrı ilave edilirse edildiğinde zamanla brom iyonları derişimi şeklinde olur. Buradan ne anlayacak öğrenci? Şunu anlaması lazım. Demek ki derişim sabit. Derişim değişmiyor. Şimdi derişimin değişmemesi için şu olması gerekiyor. E, ilave edilenin, ilave edilen çözeltideki brom eksi derişimi de aynı olmalı. Aynı olmalıdır. Yani önceki çözelti ile ilave edilen çözeltideki brom, ilave edilen çözeltideki brom derişimleri aynıysa çözeltideki brom iyonu derişimi değişmez. E bakalım şimdi brom derişimimiz ne kadardı başlangıç itibariyle? sıfır nokta bir molar çözeltinin derişimi, Bromdan iki tane var. Dolayısıyla brom eksinin derişimi ne olur? Çözeltinin derişimi sıfır nokta bir çarpı iki tane brom var. Demek ki sıfır nokta iki molar elimizde brom eksi iyonu var. Şimdi eklenen şu çözeltilerden hangisinde sıfır nokta iki molar brom var? Buna bakmamız gerekiyor. Çözeltilerin hacminin bir önemi yok. Sadece brom derişimine bakacağız. E bakalım sıfır nokta iki molar bromdan bir tane var. Dolayısıyla buradaki brom derişimimiz sıfır nokta iki molar. <clears throat> O zaman birincisini işaretliyoruz. bir olur. İkinciye bakıyorum. İkincide arkadaşlar brom yok. Ve bromun olmayışı arkadaşlar otomatikman yeni gelen çözeltinin hacmi önceki çözelti ilave edilince hacimsel bir değişiklik söz konusu olacaktır. Dolayısıyla o zaman brom derişimi değişmiş olacak. Bu olmaz. <clears throat> Üçüncüsüne bakıyoruz. sıfır nokta bir molar magnezyum bromür var. Peki brom derişimi ne kadar? Brom derişimi sıfır nokta bir çarpı ikiden sıfır nokta iki molar. Yine <clears throat> buradaki brom derişimi de aynı. Dolayısıyla birinci ve üçüncü çözelti ilave edildiği takdirde arkadaşlar brom iyonu derişimi sabit kalmış olur. Evet, <clears throat> şimdi burada <clears throat> farklı çözeltilerin karıştırılmasıyla elde edilen yeni bir çözelti var. İşte bu çözelti içerisindeki her bir iyonun derişimini hesaplayın demiş. Bu tarz sorularda bakın, eğer çözeltiler aynı olsaydı, aynı çözeltiler karıştırılmış olsaydı M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki eşittir M son çarpı V son yapacaktık. Fakat burada karıştırılan çözeltiler farklı çözeltiler. Birisi sodyum nitrat çözeltisi, diğeri demir nitrat çözeltisi, demir üç nitrat çözeltisi. Dolayısıyla burada bu işlemi, yani şu M bir V bir, M iki V iki, M son V son e, formülünden istifade edemeyeceğiz. O zaman ne yapacağız? Bu tarz sorularda her bir iyon, her bir iyon ayrı ayrı değerlendirilir. Bunun birkaç türlü çözümü var. Ben bir tanesini göstereceğim. Şimdi burada e, öncelikle elimizde ne var? iki yüz mililitre iki molar sodyum nitrat var. Bu bir. İkinci olarak üç yüz mililitre bir molar demir üç nitrat çözeltimiz var. Bu da iki. İki tane çözeltimiz var. Peki iyon olarak nelerimiz var elimizde? Bir, sodyum artı iyonu var. Nitrat eksi iyonu var. Demir üç artı çaprazlamadan şuradaki üç demirin üçü oluyor. Çaprazlama demir artı üç iyonu var ve yine nitrat iyonu var. Aslında burada üç tür iyon var. O zaman yapacağımız şey şu. Sodyumu, demiri ve nitratları ayrı ayrı değerlendirmemiz lazım. O zaman yapalım bakalım. Şöyle üç kısma bölelim. Şimdi sodyum artı için şu hareketi yapacağız. Şimdi bu çözeltiler karıştırıldığı zaman sodyum sadece burada var. Başka bir yerde yok. O zaman e, sodyum için hacimsel değişiklik söz konusu. Hacimsel değişiklik söz konusu. Yani ilk durumdaki mol miktarı ile ikinci durumdaki mol miktarı aynı. O zaman şunu yapabiliriz. M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki yapabiliriz sodyum için. Çünkü sodyum için değişen tek şey var. O da hacimsel değişiklik. Peki sodyumun derişimi ne kadardı? Çözeltinin derişimi sıfır nokta iki molar. Sodyumdan bir tane var. O zaman demek ki özür dilerim iki molardı. iki molar çarpı hacmi ne kadar? iki yüz eşittir M iki çarpı iki çözelti karıştırılınca çözelti toplam çözelti beş yüze çıkar. Buradan sadeleşme yaptığımız zaman M iki eşittir dört bölü beş yapar. O da kırkı beşe bölseydik sekiz yapacaktı. sıfır nokta sekiz molar olarak bulunmuş olur. Sonra demir artı üç için artı üç iyonu için aynı şeyi yapacağız. <clears throat> Çünkü demir artı üç için demir artı üç için de aynı durum söz konusu. Yani bu iki çözeltiyi karıştırdığımız takdirde demirin mol sayısı değişmiyor. Yani diğer çözeltiden demir gelmiyor. Dolayısıyla o zaman demir için de M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki yapabiliriz. Demirin derişimi ne kadardı peki? Demirin derişimi, çözeltinin derişimi bir molar. Demirden de bir tane var. Dolayısıyla demirin derişimi o zaman otomatikman bir molar olmuş olur. Hacmi ne kadardı? üç yüzdü. Eşittir M iki çarpı çözeltileri karıştırdıktan sonra beş yüz mililitre çıkar. Buradan M ikiyi çekersek ne yapar? sıfır nokta altı molar olmuş olur. <coughs> Şimdi burada N O üç her iki çözeltide de var. Yani hem birinci çözeltiden geliyor hem de ikinci çözeltiden geliyor. Dolayısıyla o zaman e, nitrat için, nitrat için M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki uygularsak hata yapmış oluruz. Çünkü mol miktarı sabit kalmıyor. Ne oluyor? Bir taraftan bir, birinci çözeltiden geliyor, bir ikinci çözeltiden geliyor. Yani o zaman N bir artı N iki, N son diyebiliriz. O zaman e, M eşittir N bölü V'den molü yalnız bıraktığımız zaman ne yapıyordu? M çarpı V, yani N bir yerine M bir çarpı V bir artı M, N iki yerine M iki çarpı V iki eşittir. N son yerine M son çarpı V son. Yani nitrat için karışım formülü uygulanabilir. Hani, hani aynı tür çözeltiler karıştırıldığı zaman M bir V bir, M iki V iki, M son V son yapabiliyorduk ya. Dolayısıyla her iki çözeltinin de ortak iyon olduğu için e, nitrat için M bir V bir artı M iki V iki, M son V son yani karışım formülü uygulanabilir. Peki ilk durumda nitratın derişimi ne kadar? Çözeltinin derişimi çarpı nitrattan bir tane var. Dolayısıyla iki molar. Hangi hacimde? iki yüz hacimde. Artı ikinci çözeltide nitrat derişimi ne kadar? Çözeltinin derişimi bir molar ama nitrattan üç tane var. Dolayısıyla üç molar olmuş olur. Hangi hacimde? üç yüz hacimde. Eşittir. M son çarpı V son ne yaptık? Zaten beş yüz olacak. Buradan <clears throat> ikişer sıfırları götürelim şöyle karşılıklı. Her tarafı yüze böldüğümüz takdirde. Ne olur? dört artı dokuz eşittir. M son çarpı beş. Burası on üç yapar. on üç bölü beş eşittir M son. M son buradan eşittir. Yani nitrat için iki virgül altı molar olarak bulunmuş olur.